Kahramanmaraş'ın nadide zeytinyağlarındandır inşallah.
Davut Ustacığım, bu pirinç pilavı değil mi?
Şehriyeli pirinç pilavı.
Şehriyeli pirinç pilavı.
Evet.
Şimdi kıymetli takipçilerimiz bize soracak. Diyecek ki yani pirinç pilavında zeytinyağı olur mu?
Şimdi bu tereyağıyla da olur, zeytinyağı da olur, ayçiçek yağı da olur, margarin yağı da olur ama bizim tercihimiz zeytinyağı.
Sebebi ustacığım?
Sebep daha sağlıklı olması. Tereyağı belki yaşlılara, benim gibi yaşlılara gelmez diyor ama zeytinyağı her yaşa uygun gelir.
Ustacığım, eski ustalarımız yapmıştır ama senin de elinden geçti mi Maraş çeltiği?
Maraş çeltiği sarı çeltik derler buna. Elbistan'dan yetişiyor ekseriyette. Elbistan sarı çeltiği derler. Bu pirincin en az 3 katı su çeker. O sarı çeltik. Onun ayarını yapmak her ustanın karı değil yani bunu. O sarı çeltiğin pilavını yapmak her ustanın karı değil. Çünkü bu bir çekiyorsa o üç çeker.
Şimdi bulma şansımız var mı ustacığım? Artık yetiştirmiyorlar herhalde değil mi?
Var da pek nadir yani. Var mı? Bulma şansımız var. Kahramanmaraş'ta bulunur yani o suyun. Bunun ayarını vermek biraz zor yani. Elhamdülillah biz veririz de.
Ev hanımlarını biraz zorlar o zaman.
Yani alışmamışlar. Eski kadınları zorlamaz da yeni bayanları zorlar o işler.
Eski usta böyledir işte yani bak.
Hemen
Yani ölçüsü kararı elindedir. Yani tuzu avuçladı avuçladı attı. Mis gibi kıvamında pilav olur. Yapa yapa artık.
gramajda işimiz olmuyor yani bizim. Göz kararı bizim işimiz. Elhamdülillah bugüne kadar daha yapmış olduğum pilavlarda hiç itiraz eden olmadı yani elhamdülillah. Biz salma pilav yapardık daha önce, salma yapardık. Sonradan bir kavurmaya alıştırdılar bizi. Şimdi kavurma yapıyoruz yani.
Salma derken mesela gençler bilmez onu.
Salma önce şehriyi kavurduktan sonra suyunu bırakıyoruz.
Bir
Islanmış pirinc'i yıkayıp kaynayan suyun içerisine atıyoruz. Tabii onun ayarını yapmak da biraz usta işi. O yüzden millet şimdi kavurma yapıyor.
salmayla kavurma arasında fark olur mu ustacığım?
Bu biraz lezzet farkı, bu daha lezzetli olduğunu söylüyorlar da bilmiyorum ben.
Lezzet farkı. Biraz diri kalıyor herhalde bu yani böyle
Evet.
lapalaşmıyor.
Evet.
Tane tane oluyor.
Suyunu verelim şimdi. Su kaynadı mı? Boşalt, boşalt, hepsini boşalt,
Demlenecek.
10 dakika sonra inşallah pilavımız hazır. Evet. Pilavımız şu anda suyunu çekmiş durumda. Altını kısık ateşe getirdik. Mum ışığı deriz bunu diye. 3-5 dakika kaldığı zaman tamamen kapatacağız. Ve 10 dakika sonra da pilavı kepçeyle karıştıracağız inşallah. Alev vermemiz lazım. Tencerenin her tarafının ısınması için. Ondan sonra kapatıyoruz. Bitiriyoruz pilavımız. 15 dakika sonra inşallah şeye hazır. Servise hazır.
Evet. Evet. Pilavımız şu anda dinlenmiş durumda. Bunu karıştırmamız gerekiyor. Bunu karıştırmak için bu kepçeyi kullanmayacağız. Çünkü bu kepçeyi kullandığı zaman pirinç kırılır. Ne yapacağız? Kendi özel kepçemiz vardı yani bu karıştırma için. Bunu bu şekilde yapıyoruz inşallah. Evet. 3-5 dakika daha kendi buharıyla böyle dinlenmesi lazım.
Hacı Baba ellerine sağlık.
Afiyet olsun yiyenlere inşallah.